Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün birlikte güzel bir sosisli sandviç yapacağız. Öncelikle sosumuz için tavamı ocağıma koydum. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Sıvı yağımı tavama alıyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu salçam var. Domates salçam. Onu da tavama aldım. Şöyle kokusu çıkana kadar kavuruyorum. iki su bardağı suyumu tavama aldım. Şimdi burada suyumuz kaynarken biz de başka bir tavada altını açtım. Ekmeklerimiz vardı. Sandviç ekmeklerimiz. Bunları ısıtacağım. Yarım çay kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Ekmeklerim kızardı. Bunları aldım. Diğerlerini koydum tavama. Suyumuz da kaynara çıktı. Bir çay kaşığı kekiğim var. Kekiğimi ekliyorum. Ve sosislerimi içerisine uzun uzun doğruyorum. Ben sosumdan her yerine işlesin istediğim için uzun uzun doğruyorum. Sosumuzun içinde güzelce pişecek. Ağzını da kap- yarım kapatıyorum. Ekmeklerimi de çevireceğim. Evet arkadaşlar, ben göstermek için bir tane hazırladım. Gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. Şimdi ikinciyi de birlikte hazırlayalım istiyorum. Şöyle içerisini açtım. Kekikli güzel sosundan şöyle içine gezdiriyorum.
Şimdi sosislerinden koyacağım. Bu kadar yeterli olacaktır. Üzerine şöyle kornişon turşularım var. Onlardan koyuyorum. Ve üzerine mayonez ve ketçap gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi tek kelimeyle muhteşem oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir tat, muhteşem bir lezzet oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.